Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, teknoloji platformu, SHIB'yi 0,001 dolara çıkarabilecek tek şeyi açıkladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu için olası bir patlayıcı ralli spekülasyonlarının ortasında, önde gelen bir teknoloji platformu, SHIB'in 0,01 dolar veya 0,001 dolar rüyasını gerçekleştirmesine yardımcı olabilecek tek şeyi vurguluyor. Shiba Inu, SHIB, ara sıra yaşanan fiyat artışlarına rağmen patlayıcı bir ralliye karşı muhalefetle karşılaşmaya devam ediyor. Potansiyel bir fiyat artışı spekülasyonları arasında, önde gelen teknoloji platformu CrowdWisdom, büyük yanmaların bir SHIB rallisini 0,001 dolara, hatta 0,01'e tetikleyebileceğine inanıyor. Tarihsel fiyat performansı nedeniyle, yatırımcılar Shiba Inu'yu bir sonraki boğa koşusunda etkileyici fiyat artışları kaydedecek şekilde konumlandırdılar. Bazı analistler, tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 0,00008.845 doların geri kazanılacağını öngörürken, diğerleri 0,001 dolar gibi iddialı fiyatlara doğru ralli öngörüyor. SHIB, mevcut fiyatından %11.692 artarak 0,001 dolara ulaşmalıdır. Bu tahminler eleştirileri ve şüpheleri karşılasa da, CrowdWisdom bugün bir raporda bunların uygulanabilirliğini değerlendirdi. Rapor, Shiba Inu için 0,01 dolarlık iddialı tahminlerin altını çizdi. Analizde platform, mevcut piyasa dinamiklerini göz önünde bulundurarak 0,01 dolarlık bir fiyatın imkansız olduğu sonucuna vardı. 0,001 dolar fiyatı da benzer engellerle karşılaşacaktır. Ancak CrowdWisdom, köpek temalı varlığın gidişatını değiştirebilecek olası bir katalizöre dikkat çekti. Onlara göre yalnızca büyük yanıklar Shiba Inu için böyle bir mitingi katalize edebilir. Shiba Inu tedarik sorunu. 579 trilyon letonluk geniş bir dolaşım arzına sahip olan Shiba Inu'nun bir tedarik sorunu var. Piyasanın bu patlayıcı rallileri desteklemek için yeterli parası olmadığından, büyük arz daha fazla fiyat artışını engelliyor. Bu eğilim SHIB'in büyümesini engelledi. Shiba Inu topluluğu, bu sorunla mücadele etmek için yakma kampanyasını savundu. Kampanya, varlığın arzını azaltmayı amaçlasa da, arzu edildiği kadar verimli olamamıştır. Shibarium gibi projelerin yanma oranını artırmaya yardımcı olması bekleniyor. CrowdWisdom, SHIB'nin 0,01 dolara ulaşması için arzının %90'a kadar düşmesi gerektiğine dikkat çekti. %90 yanmada, 0,01 dolara ulaşmak için Shiba Inu'nun yaklaşık 90 kat artması gerekecek.
Raporda SHIB fiyatı her yıl %25 artacak olsaydı, 11 yılda 0,01 dolara ulaşması gerekirdi diyor. Raporda yanıkların yanı sıra ekosistem gelişmelerinin, dış makro faktörlerin, topluluk büyümesinin, ekosistem ortaklıklarının ve balina birikiminin de Shiba Inu'nun 0,001 dolar ve 0,01 dolar yolculuğuna katkıda bulunabileceği belirtildi. İlginç bir şekilde, uygun şekilde uygulanırsa, bu faktörler aynı zamanda yanma oranını da artırabilir. Özellikle Shibarium gibi ekosistem geliştirmeleri, SHIB belirteçlerinin yakılmasına yardımcı olacaktır. Ayrıca harici projeler Shibarium üzerine inşa edildiğinde yanıklara katkıda bulunur. Bu faktörleri göz önünde bulundurarak, Shiba Inu 0,001 dolara ulaşabilir mi? Pek olası değil, ancak kripto pazarını tam bir kesinlikle tahmin etmek zor. Shiba Inu, basım tarihi itibariyle 0.00000848 dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.